İtalya Como'dan merhabalar. Bol yeşillikli çevresi olan dağlık böyle ara e, alanın tam ortasında kalmış COMO Gölü'ndeyiz. Ters Y harfi gibi e, bir göl burası. Biz bir kolundayız. Diğer kolu Lecce galiba şehri olsa gerek. Yürüyüşümüze, gezimize yeni başladık. Sahilden devam ediyoruz. Burası stadyum belli ki. Bu deniz uçaklarından e, üç tane var şu an bulunduğumuz yerde. Demek ki denizle ulaşım ım, imkanı var. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on sekiz tarihleri yazıyor üzerinde. Savaş anıtı gibi bir anıt olsa gerek. Sahilden yürüyoruz. Karşıda bir şey var, yapı var.
Finiküler var yukarıda.
Oraya doğru gidelim. Tam karşıda da fark ediliyor mu? Finikülerle tepeye doğru çıkılıyor. Orada da güzel bir yerleşim var. Yani bir hayli ev var. Ulaşımı nasıl sağlıyorlar? Finikülerle oluyordur mutlaka ama zor tamamen. Farklı bir yolda mutlaka vardır. Ortada bir yükseklik var. Taş parçası gibi, sanki kaya parçası gibi. Bugün gençlerin günü olsa gerek. Mezuniyet kıyafetleri var bazılarında. Bazıları spor kıyafetler. Bazı grupların yanında eğitimcileri, öğretmenleri de vardı. Bireysel gelenler de var mutlaka. Ama hareketli bir sahil. Yarı kapalı bir gün. Güneş var ama serin sayılır.
Buradaki fıskiye buradan gözüküyor. Como'daki o denizdeki büyük fıskiye.
He, orası denizdeki fıskiye ama şey uzak kalıyor.
Hı. O, o,
Görünüyor mu bilmiyorum.
o Villa Şeno Çeşmesi diye.
Evet, çeşme, bir çeşmeydi orası.
Gösteriyor.
Oraya kadar yürür müyüz? Biraz uzun galiba yolu ama bakalım.
Pili icat eden Alessandro Volta anısına bin dokuz yüz yirmi altı yirmi yedi yıllarında yapılmış bir müze. İçeride işte o yıllara ait eserler var. Kişi başı beş euro e, diye okuduk dışarıdan. Biz girmeyeceğiz, devam edeceğiz. Deniz uçağının sesini duyuyorsanız eğer, ağaçlık alanların olması güzel.
È solo fantasia. E chi è saggio, chi è maturo, lo sa. Non può esistere nella realtà. Sono d'accordo con voi, non esiste una terra dove non ci sono santi né eroi. E se non ci sono ladri, se non c'è mai la guerra, forse è proprio un rischio che non c'è, che non c'è.
Como'dan e, Bellagio'ya ve e, Leggio'ya feribot seferleri var. Hızlı feribot bir saatte gidiyormuş. E, işte bir, bir noktaya, öbürü iki saatte gidiyormuş gibi. Yani iki, iki tarz e, feribota binebilirsiniz. on beş euro civarı gibi fiyatlar e, Bellagio içinde galiba. Tek yön gidiş. Çok kalabalıktı. Girip e, fotoğrafını çektik ama inceleyemedik. İnceleriz. Araştıracağız. İlginç bir şey varsa, gitmeye değerse belki gideriz, bilmiyoruz. İskele vardı. İskeleden yürüsek ne var demiştik. Şöyle bir ortada bir heykele doğru geliyormuş. Araçla gitmeye baktığımızda Bellagio'ya bir saat gözüküyor. Ee, ara, karavanla gitmeyiz gibi sanki. Bakalım. Como'da katedralin olduğu yere geldik. Burası böyle bir meydan. <coughs> Şurada oturuyorlar insanlar. Biz de biraz orada dinlendik. Ayrıntılara dikkat edilirse müthiş ayrıntılar var. Özellikle o kapının üzerinde at ve insanlar figürü. Şöyle büyütmeye çalışayım onu ben. Şurada hep insan figürleri. Yine kenardaki sütunda da.
Como'da Como Gölü manzaralı akşam yemeğimiz. Bu manzaraya karşı bir görün istedim. Bize afiyet olsun. Como Gölü'nden günaydınlar. Gecelemeyi burada yaptık. Dün akşam üzeri yemeğimizi burada yedik. Akşam çok güzeldi manzaramız vesaire ama gece gürültüden rahatsız olduk, onu söyleyelim. Zaten burası toplam beş araçlık bir yer, yol kenarı bir yer. Biz tesadüf bir yer bulduk. Yani burada yer bulmak çok mümkün değil. Park for Night'ta da çok az bir yer var diye söylemişler. Tesadüf bulabildik. Ya manzara çok çok güzeldi aslında. Onun için ayrılmak istemedik ama gece gürültülüydü. Karşıda o fıskiye, buranın sembolü fıskiye. Hep açık. Gece de böyle açıktı. Güzel, keyifli bir yer. Balık zıpladı şu anda gördüm. Keyifli bir yer. Ee, biz sanırım bugün İsviçre sınırına geçiş yapacağız. Como'ya veda edeceğiz. Görüyorsanız şu Karadeniz gibi dağların en tepesinde evler var. Işıklıydı, ışıl ışıldı ama en tepesi böyle ışıl ışıl. Füniküler çalışıyor sanıyorum. Keyifli bir yer Como. Aslında üç beş gün daha kalınabilir ama park etme alanları çok az. Karavan için çok uygun değil. Ee, içeri taraf şehir gibi zaten. Ee, biz de yola devam etmek istiyoruz. Bu manzarayı da doyduk açıkçası. Yani çok keyifliydi, güzeldi. Çok iyi geldi. Kahvaltımızın işte penceremizin manzarası buydu. Hemen karavana şu an ben üç metreyim ancak. Oturma bankı da vardı. Şurada oturduk akşam. Masa atamıyorsunuz çünkü, çünkü böyle yerlerde. Neyse bugün bizim için e, Como'ya veda günü. Bakalım gün bize neler getirecek. İsviçre sınırındayız.